Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Ee, iki buçuk numaralı şiş kullanacağım. Ben şimdi yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz altı ve katlarından oluşuyor arkadaşlar. altı artı diye devam ediyor. Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlmeklerimi atmaya başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Burası iki model arkadaşlar. iki ilmek daha, e, altı ve katları modelimiz. iki ilmek de kenarlar için ekliyoruz. bir, iki başlangıç için arkadaşlar. Yani e, bir ilmek başlangıç, bir ilmek bitiş için, iki ilmek de yine ara modeli için, yani toplamda dört ilmek. Şöyle arkadaşlar, altı ve katları artı dört ilmekle başlıyoruz. Ben iki model üzerinde çalışacağım. O yüzden iki model e, sayısı kadar ilmek attım arkadaşlar. Sizler ne örecekseniz ona göre ilmeklerinizi ayarlayıp en sonda da dört ilmek ekleyebilirsiniz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın, bir ters, bir düz. Birinci sıramı bu şekilde öreceğim. Modelin alt kısmı için lastik yapabilirsiniz. Bir ters bir düz diye arkadaşlar. Veya dilediğiniz örgüler lastik modelinde uygulayabilirsiniz. Ben şimdi birinci sıramı bu şekilde öreceğim. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimizi uygulayacağız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmek ters ördüm bakın. iki tane ters. bir, iki, üç, dört ilmek düz ördüm. bir, iki ilmek ters. bir, iki, üç, dört ilmek düz. iki ilmek ters. <clears throat> Kenar ilmeğim düz. Bu şekilde bakın. iki ters, dört düz. iki ters, dört ilmek düz. Bu şekilde bu sıramızı ördük. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmek düz, dört ilmek ters. iki ilmek düz, dört ilmek ters.
iki düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmek ters ördüm arkadaşlar, bakın. Bir artırdım. iki ilmeğimi sola doğru beraber ördüm. Bir düz, iki ilmek düz. Bakın. Bir ters, iki ilmek ters. Bir artırıyorum. iki ilmeğimi sola doğru beraber ördüm. Bir düz, iki ilmek düz. Bir, iki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve iki ilmek düz. dört ilmek ters. Bu aldığım ilmek de ters arkadaşlar. Yani şöyle arka yüzünde gördüğüm gibi tersleri ters, düzleri düz. iki düz, dört ilmek ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Devam ediyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmek ters. Burada bir tane düzüm var bakın. Bu düzümü örüyorum. Bir düz. Tekrar bir artırma yapıyorum. iki ilmeğimi sola doğru kesme yapıyorum. Kalan bir tane düz. iki ilmek ters. Bakın artırdığım ilmeği düz örüyorum. Bir artırdım. iki ilmeğimi sola doğru beraber ördüm. Bir düz. iki ilmek ters. Kenar ilmeğim düz. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örüyorum. Bakın. Modelimin ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters. bir, iki ilmek düz. Bir artırdım. iki ilmek sola doğru beraber örüyorum.
bir, iki ilmek ters. bir, iki ilmek düz. Bir artırdım. iki ilmek sola doğru beraber ördüm. bir, iki ters, kenar ilmeğim düz. Bu bu sıra arkadaşlar, yani arka yüzünde ördüğümde modelin birinci modeli tamamlamış olacağız. Ama modelimizi çapraz yapacağımız için devam ediyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek düz. dört ilmek ters. iki ilmek düz. dört ilmek ters. iki düz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın modelimizi kaydırma yapacağız. Ve ikinci modelimizin kurulumuna geçiyoruz ayrı zaman, aynı zamanda. bir, iki ilmek ters. Bakın. bir düz, iki, üç, pardon iki düz. Bakın iki tane düz ördüm. Burada iki tane düzüm kaldı. Bu iki düzde iki ilmeğimin yerini değiştiriyorum. İkisini beraber düz olarak örüyorum. Bir artırdım. bir, iki ilmek ters. iki ilmek düz. iki ilmeğimin yönlerini değiştiriyorum. Yerlerini, öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi öne. İkisini beraber düz olarak örüyorum. Bir artırdım. Bir ters, iki ters, kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Ve gördüğüm gibi ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örüyorum. iki düz, dört ilmek ters. Kenar ilmeğim düz. Evet arkadaşlar, modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmek ters. bir, iki, iki ilmek pardon, bir ilmek düz. Burada kalan iki ilmeğimi yine yer değiştiriyorum. İkisini beraber düz olarak örüyorum. Bir artırdım. Bir düz. bir, iki ilmek ters. Bir düz. Bakın burada yine iki ilmeğimi yer değiştiriyorum.
İkisini beraber düz olarak örüyorum. Bir artırdım, bir düz, iki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Bakın. Devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, iki ilmek düz, dört ilmek ters, bir düz, iki düz, dört ilmek ters, iki ilmek düz. Kenar ilmeğimi de pardon modelimin ön yüzüne geldim. Bakın kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmek ters. Bakın burada şimdi iki tane düzüm var bakın. Bu iki düzümü yer değiştiriyorum ilmeklerimi. İkisini beraber düz olarak örüyorum. Bakın. Bir artırdım. Bir düz, iki düz. iki ilmek ters. Yine burada aynı işlemi yapıyorum. İlmeklerimi yer değiştiriyorum arkadaşlar. İkisini beraber örüyorum. Bir artırdım. Bir, iki ilmek düz, iki ilmek ters, kenar ilmeğim düz. Modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Arka yüzünde gördüğümüz gibi düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Bakın arkadaşlar, modelimiz şöyle oldu gördüğünüz gibi. Bu beraber çalıştığımız model. Ben daha önce de hazırlık yapmıştım arkadaşlar. Birazcık ördüm. Bakın bu da benim ördüğüm, çalışma yaptığım parça. Şöyle bakın arkadaşlar. Anne yelekleri, çeyizlik yelekler, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Ama gerçekten e, alize iple de çalışabilirsiniz yelek olarak. Çok güzel böyle e, olacağını düşünüyorum. Bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Bebek yelekleri yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Çok güzel, beğenerek ördüğüm bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Ve e, videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Sevdiklerinize gönderebilirsiniz. E, izlemesini istediğiniz arkadaşlarınız varsa çok sevinirim, çok mutlu olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.